Sevgili izleyicilerimiz, zaman makinelerimizi bin dokuz yüz seksen dört yılına ayarlıyoruz. Türkiye'de motor sporlarının sıcaklığının harlandığı bu dönemde, Avrupa'nın dört bir yanından yetenekli pilotlar ülkemize akın etti. Bu heyecanın doruk noktasındaysa, yirmi sekiz yirmi dokuz Temmuz bin dokuz yüz seksen dört tarihlerinde düzenlenen Rothmans Bravo Uluslararası Rallisi oldu. Toplamda bin otuz dört kilometrelik zorlu toprak etaplarıyla bu yarışta, hem halkın hem de motor sporları tutkunlarının büyük ilgisi dikkat çekti. Bu muhteşem yarışta, rahmetle andığımız Renç Koçibey ve yardımcı pilotu Can Ünlü, otuz dört E doksan üç elli yedi plakalı Ford Escort R S iki bin M K iki otomobilleriyle gösterdikleri performansla takdir topladılar. İkilimiz, üstün performanslarıyla Balkan Şampiyonası'nda da adlarından söz ettirdiler. bin dokuz yüz seksen dört Rothmans Bravo Uluslararası Rallisi'nde, Serdar Bostancı ve kopilotu Cihat Gürkan, otuz dört Y N altı yüz on beş plakalı Ford Escort M K iki ile yarışa katıldılar. Ayrıca, Emre Yerlici ve kopilotu Can Güvendiren de Peugeot yüz dört Z S ile mücadele ettiler. Yarışın ardından düzenlenen ödül gala gecesi ise tam anlamıyla dillere destandı. Renç Koçibey ve Can Ünlü'nün sayısız kupa ile onurlandırıldığı bu coşkulu gecede, kalabalığın tezahüratları adeta kulaklarımızda çınlıyor. O dönemin saygın isimlerinin de katıldığı bu muhteşem geceyi izlerken, keşke günümüzde de böyle görkemli ödül törenleri olsa demekten kendimizi alamıyoruz. Bu değerli arşivi günümüze taşıyan ve paylaşmamıza olanak sağlayan Can Ünlü'ye de sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Şöyle yapalım. Buna yakışır. Tamam. Beraber çeksin. Gel yan yana duralım.
Biraz daha
Yerli değil mi şampiyon?
Şampiyon değil.
Altın dolu. Renç Koçibey ve Can Ünlü'nün kupalarını vermesi için aramızda bize şeref veren Sayın Milli Eğitim ve Spor Bakanımız Vehbi Dinçerler'i davet ediyorum efendim, alkışlarınızla. Ve Sayın Bakan Balkan Kupası'nı Renç Koçibey ve Can Ünlü'ye veriyorlar alkışlarınızla. Sayın Bakanım her yerde görülüyor. Yüzü görülmesi önemli mi? Rothmans Bravo Uluslararası Rallisi'nin Balkan Kupası. İkinci kupalarını Renç Koçibey'e ve Can Ünlü'ye vermek üzere Türkiye Touring ve Otomobil Kurulu Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Profesör Kemal Kutlu'yu davet ediyoruz efendim. Sağ olun efendim, hoş geldiniz.
Say, Sayın Bakan, değerli konuklar, ülkemizde otomobil sporunun her yıl daha çok geliştiğini görmekle büyük bir mutluluk duyuyorum.
Ve genel klasman birincisi Renç Koçibey, Can Ünlü, Rothmans Bravo Rallisi'nin kupasını Sayın Profesör Kemal Kutlu'dan almaktalar. Evet, en iyi Türk ekibi birincisi Renç Koçibey, Can Ünlü. Buradalar. Onlar burada kalsın. Ve ödüllerini vermek üzere F I A müşahidi alkışlarımızla Doktor Fischer, Renç Koçibey ve Can Ünlü'nün üçüncü kupasını veriyor.
Kupada ben vereceğim şimdi.
Bu ikili geliyor tabii. Renç Koçibay Can Ünlü geliyor. Ama ben bu ikiliye bir ikili daha ilave ediyorum. Emre Yerlici, Can Güvendiren. Ve bu kupayı vermek üzere ülkemize misafir veriyor. Alkışlarınızla. Emre Bey, Emre Bey. Romen Federasyonu temsilcisi Sayın Mitrescu'yu davet ediyorum. Monsieur Mitrescu, alkışlarınızla. Ekibi ikincisi Emre Yerli, Yerlici, Can Güvendiren. Kupalarını Bay Mitrescu'nun elinden alıyorlar. Benim misafirlerimiz arasında Çukurova Genel Müdürü Ömer Yalkın. Lütfen buraya. Hoş geldiniz Hilmi Bey. Grup A sınıf altı birincisine Sayın Hilmi Bey, Emre Yerlici, Can Güvendiren'e kupalarını veriyorlar. Kupalarını Karacan Yayınları'nın dış münasebetler. Evet efendim, alkışlıyoruz. Benim tüylerim diken diken oluyor. Sevim Hanım, Yeşim Hanım. Bir şanssızlık diyelim, bir şey diyelim, ne dersek diyelim. Ama biz Sayın Ali Bacıoğlu'nun ne olduğunu gayet iyi biliyoruz. Sayın Ali Bacıoğlu'nun ve Ali Bacıoğlu Kupası.